Merhaba, ben Periya Fella. Bu videoda Akaf tarafından tasarlanan online araç yıkama uygulaması Swash'ı incelemek istiyoruz. Diğer videolarımızı izlemek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Evet, ben daha önce buraya üye olduğum için cep telefonu numaramı ve şifremi girip giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra yapmamız gereken ilk şey aracın yıkanması gereken yeri uygulamaya tanıtmak. Bunu yapmak için uygulamaya konumumuza erişime izin vermeliyiz. Burada arama bölümü var. Uygulama şu anda nerede durduğumuzu gösterir. Ancak belirli bir alan bulmak istersek arama alanından o alanın adını girebiliriz. Bu yıldız bize önceden seçtiğimiz alanları verir. Şimdi seçili alanları nasıl oluşturacağız? Konum işaretini harita üzerinde hareket ettirip istenen konuma yerleştiririz. Konum işaretin kaldığı her yerde sokağın adı ve plakaya girebileceğimiz bir sayfa açılır. En altta iki seçenek vardır. Biri sipariş et ve kaydet ve diğeri sipariş ver. Kaydet ve sipariş ver seçeneğini seçerek hem siparişimizi kaydedilecek hem de seçilen siparişler yıldız bölümüne kaydedilecektir. Şimdi ben sipariş et ve kaydet seçeneğini seçiyorum. Bir isim girmemizi istiyor. Bize arabamızın tipini soruyor. Bu bölümden araç tipini seçebilir veya araç servisimizin bilgilerini girebiliriz. Önce otomobil markamızı seçiyoruz. Sonrasında aracımızın plakasını ve rengini yazıyoruz. Bilgiyi bir kez girmeniz yeterli. Bu bilgiler kaydedilir ve sonraki siparişler seçildiğinde o arabayı seçerek siparişi hızlıca kaydettirebiliriz. Araç bilgilerinin bu şekilde kaydedilmesinin başka bir avantajı da var. Swash'ın gıyaben oto yıkama özelliği vardır. Yani arabayı caddenin kenarına park ederek Swash personeli arabanızı plaka ve araç bilgilerinden bulur ve sizin için yıkar. Bu bölümde sağlanan hizmetlerin bir listesi vardır. İç yıkama, dış yıkama, motor yıkama ve benzeri. Seçeneklere tıklarsak her birinin maliyetini veya seçimlerimizin toplam maliyetini yazar. Bir sonraki adımda yapay zekanın kullandığı bir sayfa ile karşı karşıyayız. O haftanın hava koşulları ekranda gösteriliyor ve hava şartlarına göre ve belirli saatlerde indirimler sunuluyor. İstediğimiz saat ve günü seçtikten sonra fatura karşımıza çıkacak. İndirim kodumuz varsa gireceğiz.
Ödeme yapmanın iki yolu vardır. Online ödeme ve kapıda ödeme. Bir dahaki sefere sipariş vermek istediğimizde siparişi tekrarla seçeneğini seçebilir ve sadece gün ve saati seçmemiz yeterli. Fatura ekrana geldikten sonra ödeme türünü seçerek siparişimizi çok kısa bir sürede kolayca kaydedebiliriz. Herhangi bir aşamada bir sorunla karşılaşırsanız veya uygulamanın nasıl çalıştığını bilmiyorsanız sayfanın yanındaki mobil simgesine tıklayın. Size bir seçenek gösterir ve Sivash uzmanlarının sizinle iletişim kurmasını isteyip istemediğinizi sorar. Onayı seçerek uzmanlar size en kısa sürede yanıt verecektir. Bu uygulamanın menü bölümü profilim, arabalarım, seçili adresler, mesajlar, siparişler, puanlama, mali işlemler, destek ve hakkımızda bölümlerini içerir. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Sorularınızı, görüşlerinizi ve önerilerinizi yorumlar bölümünden bize iletebilirsiniz.